Ülkeme nükleer enerjiyi kazandırmak istedim dediniz. Hem bu konuyla ilgili e, görüşünüzü merak ediyorum. Hem de mesleğinizden e, tatmin oluyor musunuz, mutlu musunuz onu öğrenelim.
Evet, mutluyum. Açıkçası sizin de bildiğiniz üzere Oylum Hanım, Akkuyu Nükleer Güç Santrali bir Rosatom Devlet Kuruluşu projesidir. Ve keza Rosatom Devlet Kuruluşu'nda her şey sistematiktir. Mevcut her şey, Rosatom'un her şeyden üstün tuttuğu bir takım değer yargıları vardır. Biraz da onlardan bahsetmek isterim. Bunlar güvenlik, sorumluluk, bir adım önde olma ve takım ruhu gibi değer yargılarıdır. Bu değer yargıları her şeyden önce gelir. Ve yetmiş beş yıllık bir nükleer teknolojiye sahip olan bir ülke olarak Rusya bu bir takım yönetmeliklere ve standartlara sahip. Bu standartlar nükleer santralin projelendirilmesinin başlangıcından ve proje, projenin bitimine kadar tüm her yerini ayrıntılarıyla ele alan e, bir standartlar topluluğuna sahip. Keza bu standartlar sadece nükleer santralinin güven, güvenli çalışmasını ele alan standartlar değil, e, iş yerinde ideal bir çalışma ortamının hazırlanması adına e, iş yerinde ideal bir çalışma ortamını da kapsayan standartlar topluluğudur. Mesela e, ben açıkçası yedi yıldır bunun için hazırlanıyorum. yedi